Bravo! İşte bu! Tebrikler. Oh be! Ah yapma! Ne yaptın? Ne yaptın?
Bugün konuşuyor.
Neden parayı seçtiniz ki? Ha?
Kamera şakası yapıyorlar.
Aşk mı para mı? O ne lan? Tabii ki de para.
Beyefendi size sorayım. Hanımefendi mi yoksa para mı?
Hanımefendi için para çekeceğim de benim kart gitti. Sen çıktın karşıma.
Neden para?
Sevgilime para hediye alacağım.
<laughs> Yapma be! Yapma bunu be! Para mı aşk mı? Para. Para mı? <laughs> Yıktın beni. Hiç aşık oldunuz mu?
Oldum.
Aşka inanmıyorum ben.
Çok fena yakalandın var ya, olay olacak. Hala sevgilin yok.
Yok, sevgilim var da aslında ben istemiyorum yani öyle şeyleri pek.
Seni gidi sahtekar. Sevgilin olmadığına o kadar eminim ki. Yanında annen olmasaydı aşk diyecektin.
Evet.
Evet. Anne, biraz uzaklaşabilir miyiz? Lütfen, siz şurada ileride mağazaları dolaşın. Sevgili bunu izleyecek biliyorsun değil mi?
İzlesin ama babam görmesin.
<laughs> Pist, aramızda sevgilin var mı?
Var.
Var mı?
Evet.
Annem biliyor mu?
Biliyor, o da bilmemezlikten geliyor.
Aa, çok güzel. <laughs> Sevgililer gününü erkek erkeğe mi geçireceksiniz?
<laughs> Umarım öyle bir şey olmaz.
Hediyeyi kime alacaksın?
Eşimi alacağım.
Ah, bana onu söyle ya. Daha önce aşık oldum desene.
Aşığım tabii. Eşime çok aşığım hem de.
Geri verin rica edeceğim maaşımı orada.
Maaşınız burada mı? Güzel. Maaşınız artık bizde güvencede. Güvendiğiniz için her şeyi kaydediyoruz. Merak etmeyin.
O tarafta baktım 5 kişi var sırada, dedim aa dedim Yapı Kredi.
Değil mi?
Dedim direkt dalayım.
Yine ona gitmek zorunda kalacaksınız.
Şu an ben 52-53 yaşındayım.
Eşiniz kaç yaşında?
45.
45.
Evet. Aşk işte, aşk kazandı.
Yere bakan yürek yakan.
çok
Merhaba. Aşk mı para mı? Aşk mı para mı? Sevgililer gününde ne yapacaksınız?
Şu anda söylersem sürpriz kaçacak.
Hediyeler her şey hazır. Tek eksik sevgilim işte. O da olursa.
Tek eksiği sevgili.
Evet, 14 Şubat'ı bekliyorum maalesef.
Ne diyorsun be? Aşkı seçtiğin için benden hediyeyi çoktan hak ettin. Sevgililer günü çok güzel geçecek. Al kartını. Şimdi bir de hediye kart vereceğiz.
Yapı Kredi'den sana bol şanslı günler. Aşk dolu günler.
Wow!
Oo, teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz. Gününüz güzel olsun.